Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Otomotiv satışında tüm zamanların rekoru kırıldı. Detayları Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile konuşacağız. Hoş geldin Yiğitcan.
Helin, hoş bulduk.
Ya şimdi geçen sene aslında ilk rekorumuzu, yani bir milyon satış adedini aşmıştık ve bu sene iki bin yirmi dört için baktığımızda da sene başında hani belirsizliğini koruyordu, rekor gelmeyebilir, biraz düşebilir konuştuğumuzu seninle hatırlıyorum. Bugünse artık yeni bir rekor tazelemeyi konuşuyoruz. iki bin yirmi dörtte yeni bir rekor geldi. Bu rekoru ne getirdi? Sana önce bunu sorayım istiyorum.
Evet, yani sene başında aslında tahminler pazarın bir milyon adeti aşmayacağını bile e, duyuyorduk yani bazı sektör yetkililerinden. Ama dün akşam işte O D M D'nin, ki O D M D'de bütün markaların temsil edildiği dernek. E, bu dernek e, bir işte gece düzenliyor her sene ve e, düzenlenen bu gecede yıl sonu rakamları açıklanıyor ve markalara da ödüller dağıtılıyor. Dün akşam da böyle bir etkinlik gerçekleşti e, ve rakamlar belli oldu. Ben hemen sana son güncel rakamı söyleyeyim.
Hı hı, evet.
Ondan sonra senin soruna geleyim. Şimdi iki bin yirmi üç yılında e, bir nokta iki yüz otuz iki bin adedi aşkın bir pazar görmüşüz.
bir milyon iki yüz otuz iki bin.
Evet, yani hatta altı yüz otuz beş şeklinde küsuratı, onu söylemiyorum.
Hı hı.
E, bu iki bin yirmi üç yılındaki pazar büyüklüğü Türkiye tarihindeki en büyük pazardı. Yani öncesinde biz bir milyon adedi aşmamıştık bile. Hep kıyısından dönmüştük.
Evet.
dokuz yüz doksan bin, dokuz yüz doksan beş bin görmüştük ama bir milyon geçen sene iki bin yirmi üçte, hatta geçen sene de artık iki bin yirmi beşteyiz.
Evet.
Bir önceki sene e, aşılmıştı. iki bin yirmi dörtte ise e, iki bin yirmi üçte çok benzer biçimde, yani bir milyon iki yüz otuz iki bin beş yüz dokuz adet şeklinde pazar gerçekleşmiş ve bütün zamanların e, rekoru tekrar kırılmış. Yani aslında bir rekor tazelenmesi yaşanmış. Tabii şu önemli. Şimdi iki bin yirmi üçte hatırlarsın, belki bizi izleyenler hatırlayacaktır. İşte pazarda çok farklı dinamikler vardı. Yani o zaman işte daha otomobil yatırım aracıydı.
Hı hı.
E bir yandan işte bayide otomobil alan, e, otomobil bulabilen daha yüksek fiyattan bunu elinden çıkartıp kar elde edebiliyordu.
Satıyordu. Hı hı.
Böyle dinamikler vardı iki bin yirmi üçte. Bu dinamiklerin işte aslında bir yansımasıydı belki de pazarın büyüklüğü. Ama iki bin yirmi dörtte e, böyle bir durum yaşanmadı. Şu an senin soruna geleceğiz. Yani ne oldu da iki bin yirmi dört böyle gerçekleşti?
Evet, ne o? Çünkü iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört arasında bir de çok azımsanmayacak bence önemli etkisi olan faiz durumu da var baktığımızda.
Faiz var, fiyatlar yükseldi, şartlar değişti.
Yüksek, e, Ö T V baktığın zaman düşük Ö T V diliminde araç yok.
E, tabii sonuçta işte iki tane seçim atlattık.
Hepsi yüksek Ö T V'li.
iki bin yirmi üçte seçim vardı, iki bin yirmi dörtte bir seçim vardı.
Hı hı.
E, dolayısıyla çok fazla değişken vardı. Ama ne oldu? E, pazar işte iki bin yirmi dörtte de iki bin yirmi üçün ardından En yüksek seviyesine çıktı.
Ne oldu?
E demek ki artık Türkiye'de bazı işler değişiyor Helin. Yani otomobil e, sadece bir işte eskiden görüldüğü gibi bir yatırım aracı değil, artık gerçekten bir ihtiyaç noktasında demek görünüyor ki insanlar da bu kadar fiyat yükselmesine rağmen, bu kadar kredilerdeki kısıtlamaya rağmen otomobil almaya yöneliyor. Çünkü en nihayetinde artık kentlerimiz büyüyor. İşte seyahat alışkanlıklarımız değişiyor. Yani A noktasından B noktasına gitmek adına otomobil artık bir mobilite ihtiyacı haline geldi. Ama eskiden otomobil e, lüks olarak kabul ediliyordu. E, günümüzde de belki evet lüks haline gelmiş olabilir belli sebepler yüzünden ama aslında otomobil e, bir lüks tüketim maddesi değil.
Hı hı.
Gün sonunda bir ihtiyaçtır. E, tabii şartlar belki şu an bunu sağlamıyor maalesef ama bu şekilde düşünülmesi lazım. E, Ne oldu son bir sene içinde? Vergiler yükseldi. Yani artık Türkiye'de e, satılan en ucuz otomobilin Ö T V'si de yüzde seksen.
Evet.
İşte ne bileyim dışarıdan gelen, ithal edilen lüks bir aracın Ö T V'si de yüzde seksen. Yani e, orada bir eşitlenme oldu. Yani lüks araçlarla işte burada üretilen yerli üretim bazı ekonomik otomobillerin vergi oranları eşitlendi. E, bu da tabii pazardaki bazı tercihleri değiştirdi. Belki bilmiyorum, vaktimiz varsa bunu da konuşuruz.
Hı hı.
Çünkü yerlilik oranı gerçekten çok düştü pazarda.
Tabii lütfen. Evet, evet. Daha önce de konuştuk zaten biz bunu seninle.
Yani iki bin yirmi dörtte, evet daha önce konuştuk. iki bin yirmi dörtte yerlilik oranının biz yüzde otuzun altına düştüğünü gördük bu sebepler yüzünden. Ama tüm bunlar pazarı e, büyüttü. E, işte ne oldu? İlk çeyrekte, iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde özellikle Ö T V'siz engelli araç e, alımı kaynaklı bir e, büyüme yaşanmış iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde. Ama Nisan ayında artık bu fiyatların yükselmesiyle Ö T V limitinin e, üstüne çıkan, yani Ö T V'siz alınabilen araçların limitinin üstüne çıkan fiyatlar e, bu yöndeki alım tercihlerini engellemiş ve Nisan ayından itibaren bir daralma olmuştu. Yaz aylarına geldiğimizde iki bin yirmi dörtte bu sefer de Avrupa ile eş zamanlı biçimde güvenlik regülasyonlarının devreye alınacak olması sebebiyle markalar bu şartları sağlamayan araçları elden çıkarmak adına gerçekten çok yoğun bir kampanya süreci başlattı.
Hı hı.
Bu kampanyalar da işte yaz aylarında bir e, aslında hareketliliğe yol açtı.
Hareketlilik.
E, bence çok önemli çünkü e, belki bu kampanyayı hiç biz görmeyebilirdik.
Önemli etken der misin mesela buna?
Yani tamamen burada regülasyonları sağlamayan araçların satılabilmesi adına yaz aylarında başlayan bir kampanya furyası gördük.
Hı hı.
Çünkü bu olmasaydı markaların elinde araçlar kalacaktı ve bunlar satılamayacaktı. Dolayısıyla bunları elden çıkarmak adına bu yönde bir adım atılmıştı. Bunun da etkisini zaten işte Temmuz-Ağustos aylarındaki satışlarda gördük. E, sonrasında e, pazarın tekrar düşmesi bekleniyordu ama işte bu kampanyaların yüksek temposunu markalar bir kere keşfedince bunu kesmediler.
Evet.
Ve bu kampanyalar aslında Aralık ayına kadar devam etti. Ee, bir çarpıcı rakam paylaşayım.
Hı hı.
Şimdi yıl sonu rakamlarını paylaştık. Ama Aralık ayında Geçen sene yüz elli sekiz bin adet araç satılmış Aralık iki bin yirmi üçte.
yüz elli sekiz bin.
E, iki bin yirmi dördün Aralık ayında yüz yetmiş bini aşkın otomobil satılmış.
Hmm.
Şimdi bu gerçekten çok büyük bir oran. Yani hatta şöyle söyleyelim, bak on yıllık e, Aralık ayı ortalamasını sana şimdi söyleyeceğim. on yıllık Aralık ayı ortalaması, ki Aralık ayı her zaman çok yüksektir. Çünkü her sene yıl sonunda kampanyayı biz görürüz.
Değil mi? Hı hı.
E, on yıllık aynı öyle.
Yeni yıl yeni zamlar demek olur. Önceden alayım diye.
Önceden herkes bir almaya çalışır. on yıllık Aralık ayı ortalaması yüz on sekiz bin.
Hı hı.
Ama Aralık iki bin yirmi dörtte yüz yetmiş bin. Yani on yıllık ortalamanın yüzde kırk üç fazlasından bahsediyoruz.
Fazlası
Bu gerçekten dikkat çeken bir rakam. Demek ki işte fiyatların belki de artma beklentisi, belki kampanyaların devam etmeyeceğine yönelik bir algı, bilemiyorum sebebini ama tüketici demek ki Aralık ayında gerçekten araç almaya yönelmiş.
yönelmiş.
Bu e, bence zaten pazarın da toptan büyümesini e, sağlayan etkenlerden bir tanesi diyebiliriz.
Hı hı. Peki, peki iki bin yirmi beş beklentiler için ne dersin? Yani şimdi bu markaların kampanyaları devam edecek mi? iki bin yirmi beşte yeni bir rekor gelir mi? Ne diyorsun?
Onu da hemen söyleyelim. Şimdi dün akşam tabii biz bütün sektörle bir araya geldik. E, o etkinlikte biz de işte diğer basın mensubu arkadaşlarımızla birlikte yer aldık. E, markaların C E O'larıyla görüşmelerimiz oldu.
Hı hı.
E, ben tabii bu soruları hepsini e, markaların yöneticilerine sordum.
Evet.
Ama e, tabii burada dün akşamki ev sahibi olan isim de O D M D Başkanı Ali Haydar Bozkurt'tu. Onunla da bir görüşmemiz oldu. E, kendisi zaten biz de konuşmasından sonra da sahnede bunu e, herkese duyurdu. iki bin yirmi beş beklentisi e, Helin şöyle, en az bir milyon adet seviyesinde.
Hı.
Eğer ekonomide, yani sektör şunu bekliyor, ekonomide çok yüksek bir ya da çok büyük bir değişim olmazsa, e, yine işte dinamikler, e, konjonktür bu şekilde devam ederse sektörün beklentisi pazarın belki biraz daha düşebileceği, o da işte fiyatların belki yükselmesinden, belki kredilerde biraz daha sıkılaşmadan, bilemiyorum.
Düşebileceği.
Ama böyle beklenti var. Pazarın biraz daha düşme beklentisi sektörde hakim.
Hı.
Ama her şeye rağmen yine de bir milyon adedin üzerinde pazar beklentisi sektörde bekleniyor. Ee, bir de şunu belki söylemek lazım. İşte biz iki bin yirmi üçte ilk defa Türkiye'de bir milyon adetten fazla araç satıldığını gördük. Artık genel kanı şu. Pazar bundan sonra yine çok büyük değişim olmadıkça ekonomide bir milyon adetin altına düşmez gibi bir genel beklenti ben yine yaptığım görüşmelerde gördüm.
bir milyonda kalır. Hı hı. Yani bir rekor beklentisi belki yok ama yine bir milyon bandında kalır gibi bir durum var.
Ama şunu da unutmayalım, yani iki bin yirmi dördün başında da iki bin yirmi dört sonu için rekor beklentisi yoktu.
Evet. Rekor beklentisi.
Yani yıl içindeki aslında belki de olağanüstü diyebileceğimiz gelişmeler rekor getirdi.
Ya mesela şey düşünüyorsun, hani şimdi iki bin yirmi beşte acaba faiz indirimi, çünkü biliyoruz Merkez Bankası ilk faiz indirimini yaptı. Bunun devamı gelir mi? Buna bağlı olarak işte faizler düştüğünde bir hareketlenme olur mu? Bunların Konuşuluyor mu mesela sektörde?
Tabii bu sonuçta ekonomi yönetiminin bileceği konular. Yani sektör tabii burada e, genelde çok yorum yapmak istemezler. Yapmadılar da zaten bu faizler konusunda.
Hı hı.
Herkes sonuçta Merkez Bankası kararını bekleyip ona göre pozisyon almayı tercih ediyor. E, ama şöyle bir durum var. Biz seninle daha önceki yayınımızda bahsetmiştik. Belki tek onu konuşmak lazım. E, bir Ö T V'de aslında bütçede bir Ö T V gelir beklentisi var biliyorsun.
Evet.
iki bin yirmi beş yılı için ve iki bin yirmi dördün yanılmıyorsam yüzde elli üzerinde rakamdan bahsediyoruz.
Evet. O yüzden Ö T V ile ilgili bir şey beklemiyorduk en son.
Şimdi e, evet yani Ö T V'de işte dün akşam aslında bunlar gündeme geldi. Yani e, bir matrak güncellemesi iki senedir yapılmıyor. Dolayısıyla işte burada artık satılan en düşük e, fiyatlı otomobilin Ö T V'si de yüzde seksen şeklinde Türkiye'de. E, tabii şöyle bir durum var. Yani bu Ö T V bütçe beklentisi yüzde elli artış nasıl yakalanacak? Şimdi burada iki tane senaryo aslında ortaya çıkıyor. Ama tabii bunu şu anda bilmek mümkün değil. Ama bu iki senaryodan ben bahsetmek istiyorum izninle.
Tabii.
E, bunlardan bir tanesi ya bir Ö T V artırımı olacak ki orada pazar düşmesine rağmen Ö T V'den elde edilen gelir yükselsin ve
Hı hı. Yani yüzde seksen değil de yüzde doksan mı olacak? Bunu, bunu kast, bunun böyle bir şey mi kastediyoruz?
bilemiyoruz yani. Belki, bel, evet bunu kast, yani benim kastım bu ama bu böyle olur mu olmaz da onu bilemiyoruz.
Hı hı.
Ya bu hedef tutturulur mu tutturulmaz mı onu da bilemiyoruz ama tutturulması için yani madem burada pazarda bir düşüş bekleniyor, o zaman pazar düşerken bir yandan Ö T V oranlarının yükselmesi lazım ki bu bütçe hedefindeki artış hedefi tutturulabilsin.
Hı hı.
Birincisi bu. İkincisi e, çok ihtimal vermemekle beraber tabii ki de bu Ö T V gelirinin artması adına araç satışının artması lazım. Ama sektör bunu beklemiyor. Ama diyelim e, böyle bir hedef konuldu. O zaman da Ö T V'nin düşürülmesi lazım ki piyasa daha çok canlansın.
Hı.
Yani bu iki tane atılacak, evet misal yani öyle bir şey düşünülebilir aslında.
Sürümden kazanalım mantığı.
E, dolayısıyla bu iki senaryo haricinde ben hani Ö T V'nin bu işte yüzde elli artış şeklinde iki bin yirmi beşteki bütçe, bütçeye giren hedefin nasıl tutturulacağını açıkçası tam bilemiyorum. Dolayısıyla bunu izleyip göreceğiz. Ama e, her şeye rağmen yine de şu e, artık Türkiye'de pazarın bir milyon adet bandına oturması bir göstergedir. E, yatırımların gelmesi adına, e, yeni yatırımların çekilmesi adına da bence önemli gelişmedir. Çünkü e, artık bir milyonluk pazar haline gelince siz dünyada da sayılı pazar haline geliyorsunuz.
Geliyorsun, değil mi?
Özellikle kendi coğrafyamızda. Dolayısıyla burada önümüzdeki yıllarda yeni yatırımların da çekilebilmesi adına bence önemli gelişmedir.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Aslında sadece işte bu rekoru konuşmadık. Hani iki bin yirmi beş ile ilgili Ö T V'yi de konuştuk, faizi de konuştuk, her şeyi, yatırımları konuştuk.
Ama otomotiv böyle bir şey.
Böyle bir şey çok, <laughs> evet.
Bir, çünkü bir ekosistem biliyorsun. Her şeye bağlı bir sistem.
Doğru. Her şeyle bir iç içe.
Dolayısıyla senle biz genelde bir şey konuşurken bütün her şeye dokunmak gerekiyor.
Evet, evet.
Yine bugün de böyle oldu.
Çok teşekkürler katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.